Merhabalar efendim, vaktiniz hayır olsun, gününüz hayır olsun. Şehir Ekranı T V'den hepinize merhabalar olsun efendim. Ee, Allah nasip ederse inşallah bundan sonra Ramazan boyunca e, hafta içi her gün saat on beşte sizlerle birlikte olacağız inşallah. Rabbim hayır konuştursun ve yüreklere dokundursun. Sırayla e, her gün farklı bir konuyu işlemeye çalışacağım. E, Allah-u Teala e, olması gerektiği noktalara doğru bir şekilde, anlaşılır bir şekilde temas etmemizi nasip etsin. İnşallah bana ayırdığınız zamanı dolu dolu değerlendirebilmiş olurum. Ee, izlemeniz, seyretmeniz bittiği zaman inşallah memnun kalacağınız, istifade edeceğiniz konuşmaları Rabbim nasibim kılsın inşallah. Efendim bugün ilk önce insanın kendisiyle iletişiminden söz edeceğim. İnsanın kendisiyle arası açıksa başkalarıyla arasının iyi olma şansı yoktur. İnsanın kendisiyle arası iyi ise de kolay kolay başkalarıyla savaş yaşamaz. Evet yaşayabilir ama kolay toparlar. O yüzden de insanın kendisiyle arasının iyi olması, kendisini sevmesi, kendisine değer vermesi, kendisini iyi hissetmesi pek çok şeyin başlangıcı anlamına gelir. Çoğunlukla kendisini sevmek, kendisine değer vermek dediğimiz zaman bazen gurur ve kibirle karıştırılıyor. O yüzden de bunu hemen açıklamakta fayda görüyorum. E, gurur ve kibir, ben yukarıdayım sen aşağıdasın, ben iyiyim sen kötüsün mesajı veren duygudur. Büyüklenmedir. Hani burnu büyük derler ya, kendisini böyle çok e, iyi bir noktada görür ve karşısındakileri küçümser. Bu e, Allah hiçbirimizin gündemine koymasın. Bizim e, söyleyeceğimiz şey bunun tamamen dışında. Allah'tan dolayı kendisini sevmek, Allah'tan dolayı kendisini yakışıklı ve güzel bulmak, Allah'tan dolayı kendisini değerli görmek. Bu insan psikolojisinin temelinde çok önemli bir husustur. Bütün annelerin, babaların, çocukların kendilik algılarına vurgu yapmaları, kendilerini iyi hissedecek şekilde davranmaları, kendilerinin iyi yönlerine vurgu yaparak takdir etmeleri, eksikleri olduğu zaman eleştiri, şikayet, emir cümlesi, kıyaslama ve geçmişi gündeme getirmeden çocuklarıyla düzgün bir üslupla konuşmaları, yavrucuğum sen şunu şöyle yapmıştın, acaba bir de bu şekilde denesen nasıl olur? Acaba şöyle yapsan durum farklı olabilir mi? Bir denemek ister misin? Bir teklif edeyim dedim gibi çocuğumuza e, onun yanlışından dolayı kötü hissetmesine e, sebep olmadan başka bir yöntemi çocuğa teklif edebiliriz. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır derler ya, aynen öyle. Güzel sözle insanlar yapamayacakları zor şeyleri bile yapmaya niyetlenebilirler. Göze alamadıkları şeyleri bile göze alabilirler. Çünkü o güzel söz kendilerini iyi hissettirir. Kendilerini iyi hissetti, iyi hissettikleri zaman insanlar o yapacakları işi gözlerinde büyütmezler. Gözlerinde küçülür. Ya ben onu yaparım, onda bir şey yok dedirtebilir. O yüzden de çocuklarımız ders çalışmıyorsa kendilerini iyi hissetmiyor olabilirler. Eşimizle aramız sıkıntılıysa kendisini iyi hissetmiyor olabilir. Ben kendimi mutsuz ve kötü hissediyorsam kendimi iyi hissetmediğim içindir. Kendilik algım bozuk olduğu için olabilir. Kendimi değersiz, kendimi yetersiz, kendimi işte hiçbir işe yaramayan, başkaları çok iyi, ben iyi değilim gibi düşünüyorsak eğer, bu benim kendimle aramın olmadığının ifadesidir. Oysa şunu bilmemiz gerekiyor. Annelerimiz, babalarımız vaktiyle işte çok eleştirmiş olabilirler. Şunu niye yapmadın, bunu niye yapmadın, şu kötü oldu, bu kötü oldu. Doğrudur, söyledikleri doğrudur ama üslup yanlış olduğu zaman ne söylediğin değil, nasıl söylediğin önemli derler ya hani. O cümleden olmak üzere bizim e, cümlelerimizi söylediğimiz şeyden bağımsız olarak mutlaka güzel ve mutlaka nezaketli, mutlaka saygılı e, düzenlememiz gerekiyor. Çünkü insanın e, şöyle bir gerçeği var. Her şey incelikten kırılır ama insan kabalıktan kırılır. İnsanın morali bozulduğu zaman kendisini kötü hisseder. Kendisini kötü hissettirecek bir cümlenin kimseye faydası yok. Eğer amacımız o insanın bu o yaptığı işi daha iyi yapmasıysa o zaman bizim amacımıza hizmet edecek, bizi o hedeflediğimiz sonuca ulaştıracak cümleleri kurmalıyız. Güzel konuşmalıyız. Karşımızdakinin çok değerli olduğunu, önemli bir iş yaptığını ve yaptığı işi başaracağına inandığımızı, arada sıkıntı çıksa bile hepimizin başına gelebileceğini, sonra toparlayabileceğini ona hissettirmeliyiz. Ondan sonra da inanabilirsiniz ki bu süreç daha kolay işleyecektir. Bu süreç daha güzel işleyecektir. Onun için insanın kendisini iyi hissetmesi, kendisiyle barışık olması pek çok işe başlama, işi sürdürme, ilişkiye başlama, o ilişkiyi düzgün bir şekilde sürdürme, hedef tayin etme, zor işlerin üstesinden gelebilecek bir motivasyon edinme gibi daha sayabileceğim pek çok şey insanın kendisiyle barışık olmasının sonucunda ortaya çıkar. O yüzden insan değer görmeyi hak eder sahibimizden dolayı. İnsan sevilmeyi hak eder sahibimizden dolayı. İnsan doğru muameleyi hak eder sahibimizden dolayı.
Dolayısıyla değer kazandıran şeyin ne olduğunu bilirsek kişiliğiyle ilişkilendirmeyiz yaptığı şeyi. Kişiliği ayrıdır, davranışları ayrıdır. Davranışını değiştirdiği zaman kişi iyi olur. O yüzden de bir takım şeyler yapılamayabilir. Hayatta çok karşılaşırız. Bize karşı yanlış yaparlar, biz birilerine karşı yanlış yapabiliriz. Ama bu yanlışı yapanın bir daha yanlış yapmaması için ya da yaptığı yanlışı fark etmesi için kırmak gerekmez. Kaba söz kullanmak gerekmez. Hani çok güzel bir söz var ya, dal rüzgarı affetse bile kırılmıştır bir kere deniyor. Bunu yapmayalım. Kırmayalım. Kırmadan, incitmeden yapalım. Ve başkaları bize yanlış yaptığı zaman da kırılmayalım. Hani Alvarlı Efe Hazretlerinin, Allah onlardan razı olsun, çok güzel bir sözü var. Diyor ki, İncidenden, incidenden, incinme incidenden, kemalde noksan imiş incinen incidenden. Bu yüzden incinmemeye çalışacağız. Gönlümüz geniş olsun. Allah'a bunun için dua edelim. Hoşgörülü olalım. Hoşgörülü olursak karşımızdaki insanlar minicik bir sıkıntı yapıldığı zaman, onu devasa büyütüldüğü zaman sanki çok büyük hata yapmış gibi insanlar derin pişmanlık ve suçluluk duygusu içine girebiliyor. Ama basit bir şey, Allah can kederi vermesin. Kasıt olmadıktan sonra onun suç olduğunu düşünmemek lazım. Kasıt varsa, evet, eylemi yaparken kasıt varsa o zaman buna ciddi bir yanlış diyebiliriz. Niyet baştan yanlış yapmak üzere kurgulanmıştır. Ama insanlar bilmeden, Allah korusun kazayla insan bile ölüyor. O yüzden ufak tefek şeyleri, eşya kırılmış, bir yer kirlenmiş, bir mobilya zarar görmüş. Bunların hiçbirisi Allah'ın evini yıkmak için bir gerekçe değildir. Kalp Allah'ın evidir. Rabbimizin tecelligahıdır. O yüzden de ona saygımızdan dolayı hoşgörü verelim, idare ediverelim, sakin oluverelim. Onun için de kendimizle barışık olmamız lazım. Kendimizle kavgalı olmamamız lazım. Yakamızdaki bütün olumsuz etiketleri kaldırıp atalım. Deryalara, denizlere atalım. Bir daha su yüzüne çıkmasınlar. Beceriksiz, tembel, uyuşuksun, senden adam olmaz. Başkaları daha iyi. Sen neyi yapabildin ki? Annen de sana şunu diyordu, baban da şunu diyordu, arkadaşların bile şunu dedi. Yolda gördü seni, selam bile vermedi sana. Sen işte böylesin. Kaldırın atın onları. Hiçbirisinin sizinle alakası yok. Yaptığınız ufak tefek yanlışlar bunları edinmek için haklı bir gerekçe olamaz. Hepimizin yanlışları var. Hepimizin birbirimize karşı kusurlarımız var. Çünkü öyle yaratıldık biz. Kusurluyuz. Birbirimizi kusurlarımızla seveceğiz. Şimdi aklıma geldi.
Bir hikaye anlatılır çatlak kova diye. Hintli bir beyefendi çalıştığı evin bahçesini sulamak, evlerinin ihtiyacını, işlerini görebilmek için böyle ben hatırlıyorum bizim zamanımızda e, pek çoğunuzun dünyada olmadığı yıllarda omuzuna böyle bir kocaman e, odun parçası alırdı. Onun iki tarafında ipler olurdu, altında bakraçlar olurdu. O bakraçlarla e, su taşınırdı. İşte Hintli e, beyefendinin de böyle bir e, şeyi varmış. E, kovası varmış. İki kovayla kuyuya gider su taşırmış. Kovanın birisi çatlakmış. Çatlak kova bir gün demiş ki, ben çok üzgünüm demiş. Kelime olarak aynı olmayabilir ama hikayedeki gibi anlam olarak aktarmaya çalışacağım. Sen suyu alıyorsun ama yarısı boşa gidiyor, hep yollara dökülüyor. Beni değiştir, boşuna seni yoruyorum. Bu yüzden de üzülüyorum. Bak benim arkadaşım ne güzel, hiç sızdırmadan, onun çatlağı yok, suyu tamamen dökmeden sağlam bir şekilde eve getiriyor demiş. Hintli beyefendi demiş ki, peki demiş, söylediğini anladım. Şimdi gelirken yolun senden tarafına bir bak. Ondan sonra konuşalım demiş. Kova yoldan giderken, eve dönerken kendisinden tarafa olanlara bakmış. Evet baktım, ne gördün demiş. Çiçekler gördüm demiş. Peki diğer tarafta var mıydı çiçekler? Yoktu demiş. Ben senin eksiğini biliyordum demiş. Ve ben senin eksiğinden istifade edebilmek, faydalanabilmek için, onu hayra çevirebilmek için senin olduğun tarafa çiçek tohumları ektim. Sen farkında olmadan hep gelip giderken o akıttığın suyla o çiçek tohumlarını suladın. Ve şu anda o çiçek tohumları büyüdü ve çiçek verdi. Ben onlardan demet yapıp efendimin sofrasını güzelleştiriyorum. Odasını, masasını güzelleştiriyorum demiş. Ve arkasından ilave etmiş. Aslında hepimiz çatlak kovalarız. Hepimizin bir eksiği var. Ama tam tarafımızda var ve o eksiğin işe yaradığı taraflar da var. Birbirimizin eksiklerine değil, iyi yönlerine odaklanalım. Ve o eksikliklerin de bir işlevi olduğunu hep hatırımızda tutalım demiş. Dolayısıyla bu kısa öykü çok hoşuma gider benim.
Her birimizin eksikleri var, her birimizin yanlışları var. Olduğumuz gibi birbirimizi kabul edelim. Değiştirmeye uğraşmayalım. İnsanları değiştirecek olan sadece Rabbimizdir. Kendisi isterse ve bunun için samimi çaba sarf ederse insan ancak değişebilir. İnsanları değiştirmek yerine kendi içimizdeki bizim barışık, kendimize barışık olmamızı engelleyen düşüncelerimizi, bizi eleştiren, bizi alaşağı eden, bizim moralimizi, motivasyonumuzu bozan düşüncelerle mücadele edelim. Onlar düzelince inanabilirsiniz ki karşımızdakiler de düzelir. İnsan insanın aynasıdır. Aynaya güler yüzle baktığımızda ayna da bize güler yüzlü bir fotoğraf sergileyecektir.
Şöyle dua ederek diye tekrar başlayacağız.
Şöyle dua ederek bitirelim izninizle. Ya Rabbi, kendimi senden dolayı sevmeyi, senden dolayı değerli görmeyi, senden dolayı kendimle barışık olmayı bana nasip eyle. Senden dolayı karşımdaki insanlara değer vermeyi bana nasip eyle. Beni geçimi kolay bir insan yap. Beni anlayışlı ve anlaşılır kıl. Beni doğru davrananların listesine yaz ya Rabbi. Beni senin kullarına karşı hayırlı olan, bu dünyaya karşı hayırlı olan bir kul eyle. Ya Rabbi, benim içimde bulunup da senin hoşlanmadığın ne varsa ben onları değiştirmeye talibim. Onları değiştirmeye niyet ediyorum. Bu mübarek günlerin yüzü suyu hürmetine sen benim dualarımı kabul eyle. Cümle ümmeti Muhammed'le birlikte diye dua edelim. Efendim, Şehir Ekranı T V'de her gün saat on beşte tekrar görüşmek üzere. Yarın tekrar buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum efendim. Hoşça kalın.